Gel gel sen gel.
Gideceğiz diye hem iştahımız şey duruyor.
Tavamız meşhur, İnşallah beğeniriz.
İnşallah beğeniriz ama.
Usta.
Ha, beğenmezse yemek işinden anlamıyor demek.
Usta
Öyle mi diyorsun?
Yok yok. Yani şimdi o kadar yani Adıyaman'a özgü bir yemek olunca mutlaka şeydir yani.
Tabii tabii. Dikkat edin. Dökülmesini yapmayın.
Kendi evine geldiği ziyaret yapar mı? Burası bizim yerimiz işte. Biz yerimize geldik. Onlar da ile bize hayırlı olsuna gelmişlerdi. Burada şey sayılmaz. Kim kaç kere geldi, kim kaç kere gitti o sayılmaz. Biz buraya uygun bir şey yaratıldı. Uygun bir zaman arıyorduk zaten. Bu hafta müsaitti. Onun için bu hafta geldik. Hem tava da yiyelim dedik gelmişken.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Allah.
Hepiniz ev sahibisiniz.
Artık büyük bir yer şart zaten.
Vallahi inşallah hep beraber. Tek başına olmuyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlik beraberlik olursak bu tamam.
Sen de para ver diyor yani.
<laughs> Yerimizin darlığından dolayı da özür diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Cüneyt Başkanım ayağa kalkmışken bugün e, C H P İl Başkanı yalnız Yalman'da hemşehrimiz de ziyarette. Ziyaretle ilgili de kısa bir şeyler alırsak bir daha şey yapmayalım, rahatsız etmeyelim.
Bir de konuyu açalım. Şöyle diyeyim. Sayın Oğuz Kaan Bey aynı zamanda abimiz, C H P'nin il başkanı. Kendisinde belirttiği gibi e, bir şey değil, ev sahibi evine gelmiştir. Bizim büyüğümüzdür. Hoş geldiler. Bütün arkadaşlar hoş geldi. Yani şu var, sivil toplum örgütleri, dernekler, vakıflar ve e, siyasi partiler topluma hizmet için vardır. Sayın Başkanımız orada hizmet için var. Biz de burada karınca kararınca insanımıza, garibanımıza faydalı olmak için uğraşıyoruz. Hani herkes görevini yapma derdinde. Tekrar bütün basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum.